Selamlar dostlarım ve canlarım. Bugün en fazla sevdiğim Wolverine karakterinin varyantlarını inceleyeceğiz. Nasıl varyantları var? İyi mi, kötü mü, güçlü mü, güçsüz mü, çılgın mı, manyak mı, daha fazla deli mi?
Anchor being written all over you.
Bunun hepsini bu videoda birlikte karar vereceğiz. Ama bu videoya geçmeden önce isterseniz kanalda yeniyseniz ise kanala abone olmayı, bu tarz videoların devamı için ufak bir like atmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın dostlarım. İlk bahsedeceğimiz karakter Old Man Logan.
I'm just audition. I'm, I'm auditioning anchor beings. Oh, yeah, that's gonna need some coconut oil.
Şimdi bu karakterimiz çizgi roman evreninde çok yaşlı bir Wolverine. Aşırı derecede her şeyden bıkmış, aşırı derecede her şeyden yorulmuş ve bu yüzden kendi kurduğu minik ailesiyle birlikte bir dağ başında güzel tatlı mı tatlı bir kulübede yaşıyor. Ama her şey hayatında böyle sakin sükuneti giderken bir gün Hulk'ın çocukları geliyor ve onun bu yaşadığı huzurunun içinden geçiyorlar ve bütün evini darmadağın edip bütün ailesini öldürüyorlar. Ardından dostumuz Wolverine de yıllardan beri pençelerini çıkarmamaya dair ettiği yemini bozup Hulk'ın çocuklarını bulup Hulk'ın bütün çocuklarını öldürüyor. Tabi Hulk durur mu? O sırada Hulk'la Wolverine de kapışıyor tabii ki. Şimdi gönül isterdi ki Hulk ve Wolverine'in kapışması nasıl oldu, nasıl geçti ve bunlar kavgalarında nasıl büyük bir savaş çıktığını en derin detayına kadar anlatayım. Ama çizgi roman serisini okumamış insanlar burada yorumlara sövmesinler diye ben ekstradan bunu geçeceğim. Siz isterseniz çizgi roman serisini okuyun, ondan sonra tekrardan gelin dostlarım. Sıradaki karakterimiz ise Phoenix Force Wolverine.
No? I'm Marvel Jesus, you dull creature, and I want
Şimdi bizim bildiğimiz Jean Grey'in hatırlarsanız dostlarım bir Phoenix Force gücü vardı. Bu Phoenix Force gücü direktmen Wolverine karakterine enjekte ediliyor. Ardından Wolverine dostumuz, ardından bu dostumuzun pençeleri yanmaya, aşırı derecede manyak olmaya ve herkesi teker teker öldürmeye başlıyor ki dostumuz zihin okuma, enerji manipülasyonu ve yeniden doğma gibi yetenekler kazanıyor. Artıyeten pençeleri alev alıyor ve kendisi uçabildiği için zaten en vahşi haliyle bütün düşmanlarını öldürmeye kadar bile gidiyor. Zaten bu Wolverine o kadar güçlü bir Wolverine ki dostlarım, normalde Magneto veya Charles Xavier gibi karakterler onu rahatlıkla durdurabilecekken bu halini neredeyse hiç kimse durduramıyor. Sıradaki karakterimiz daha manyak, biraz daha deli, Weapon X Apocalypse Wolverine. Ki bu Wolverine'i Deadpool'un üçüncü filminde Deadpool'u döverken görmüştük dostlarım. Hatırlarsanız bir tane kolu da yoktu. Bu karakter normalde Apocalypse'in eline geçmiş, ardından da yeniden şekillendirilmiş, bütün hafızası sıfırlandırılmış ve sadece içinde öfke, nefret ve yakma yıkma arzusu kalmıştır. O yüzden karşısına kim gelirse gelsin, genelde dostları, müttefikleri zaten yok ama bir sürü düşmanı var ve hangi düşmanı geldiği zaman normal Wolverine'e oranla çok çok daha güçlü ve çok daha deli ve hiçbir şekilde bir sınırı olmadığı için çok rahatlıkla herkesi öldürebiliyor. Zaten karakter bir tane elini kaybetmiş. Sadece bir tek eli var ve diğer eliyle de dostlarım savaşabiliyor. Çünkü o eline de bir sürü aparat takabiliyor. Yani yeri geldiği zaman o eline bazı pençeler takıyor, yeri geldiği zaman o eline gürz takıyor ve o eli sürekli upgrade edilerekten savaşılabiliyor. Yani bu bile karakterin ne kadar da manyak, ne kadar da deli olduğunu gösteriyor. Sıradaki karakterimiz ise Hellverine.
Hulk in this outfit, no? I'm Marvel Jesus, you dull creature, and I want
Bildiğiniz gibi dostumuz Wolverine kolay kolay ölmüyor ama bir gün ölüyor. Öldükten sonra da cehenneme düşüyor ve cehenneme düştükten sonra da orada bir iblis tarafından ele geçiriliyor ve tekrardan hayata geri döndürülüyor. Ardından Hellverine'e geri döndükten sonra dostlarım, kendisi bizim bildiğimiz hayalet sürücü gibi kafası, elleri, pençeleri, hatta bütün gövdesi yanmaya başlıyor ve ne kadar düşmanı, ne kadar da kötü insan varsa her birisini tek tek öldürmeye başlıyor ki bildiğiniz gibi pençeleri yanıyor, vücudu yanıyor ve yaklaşan herkesi hiçbir zayıflığı olmadan çok kolay bir şekilde öldürebiliyor. Zaten bildiğiniz gibi adamantium metali eğer ısıtılırsa çok daha güçlü, çok daha delici ve çok daha parçalayıcı olduğu için bu karakter hemen hemen kime saplatsa bile karşı tarafın yaşama ihtimali, hele ki sağlam durma ihtimali neredeyse yok. Sıradaki Wolverine'imiz ise Zombie Wolverine.
Patch.
Şimdi dostlarım ve canlarım, bildiğiniz gibi genelde zombi karakterler pek çok evrende vardır. Genelde bunlar çoğu zaman bilinçsiz, çoğu zaman akılsız olurlar. Ama zombi Wolverine öyle değil dostlarım. Yani zombi Wolverine pençelerini çıkarabiliyor, istediği gibi hareket edebiliyor, istediği kişiye saldırabiliyor ve istediği taktiği kendi kafasında kurabiliyor. Ama çok büyük bir açlığı var. Yani önüne kim gelirse gelsin, dost düşman demeden herkesi yiyor ve normal zombiler çok daha hızlı bozulup, çok daha hızlı çürüyüp ve çok daha hızlı ölüyorlar. Ama Wolverine biraz daha geç gidiyor. Çünkü onun iyileşme faktörü bir tık olsa da yine halen duruyor ve kemikleri adamantiumdan olduğu için bu adamantium kemikler onu bir arada tutuyor. Yani normal bir zombinin ömrü diyelim ki zombi olduktan sonra yirmi yılsa, bizim bu Wolverine'in zombi varyantı biraz daha uzun bir süre dayanıyor. Bir kırk elli sene gibi. Sıradaki Wolverine karakterimiz ise Geçmiş Günler Gelecek filminden gördüğümüz Wolverine varyantı. Şimdi Bu Wolverine varyantı zamanında çok büyük acılar çekmiş, bütün ana seri boyunca izlediğimiz, bütün ana seri boyunca türlü zorluklardan geçmiş olan dostumuzdur. Ki bu dostumuz bildiğiniz gibi geçmişe gönderiliyor ve geçmişte daha adamantium pençelerini kazanmadan öncesine gidiyor ve o sırada geçmişi değiştirmeye çalışıyor. Şimdi buradaki karakterin en büyük özelliği kendisinin adamantium zırhının olmaması. Yani kemikleri daha adamantiumla kaplanmadığı için kendisinin iyileşme faktörü de olsun, kendisinin dövüş faktörü de olsun çok çok daha iyi. Yani normal Wolverine'i Magneto istediği gibi kontrol edip sağa sola fırlatabilirken bu Wolverine'i Magneto kontrol edemiyor. Çünkü vücudunda hiç mi hiç metal yok. Bir de normal Wolverine çok daha geç iyileşirken bu Wolverine'in vücudunda herhangi bir adamantium olmadığı için çok daha hızlı iyileşiyor, çok daha çevik ve karşıdaki düşmanı hızlıca indirebiliyor. Ama ufak bir eksiğiyle pençeleri normal kemik olduğu için, adamantiumdan olmadığı için düşmanlarla savaşırken biraz daha zorlanıyor kesme ve biçme konusunda. Ama kendisi de gelecekten geldiği için o dönem ya da o zaman ne olacağını her şeyle birlikte biliyor dostlarım. Sıradaki karakterimiz ise Dark Claw.
It's not you. We're just going in a different direction.
Şimdi dostlarım ve canlarım, bu karakterin nasıl bir özelliği var ya da bu karakter kim diye soracak olursanız kendisi Batman'le Wolverine dostumuzun birleşimi olan bir varyanttır. Yani duble suratsız, duble deli ve artıyeten duble kötülerden nefret eden bir karakter. Bu karakter bir gün Batman'le Wolverine'in aynı evrende buluşup ardından bir büyücü tarafından büyülenip ikisinin de aynı bedene katılması sonucu yaratılan bir karakterdir ki zaten karakterin kendisi durdurulmaz. Yani Batman gibi hızlı, Batman gibi zeki ve Batman gibi çevik. Bir yandan Wolverine gibi iyileşme faktörü ve pençeleri var. Aynı şekilde Batman'in araçlarını, ekipmanlarını ve geri kalan bütün eşyalarını kullanabilirken Wolverine'in hızlı refleks ve insanüstü koku alma gibi yetenekleri de var. Yani karakter aşırı acımasız, aynı zamanda aşırı aşırı surat. Sıradaki karakterimiz ise Ultimate Wolverine. Şimdi bu Wolverine'in özelliği ya da diğerlerinden farkı ne diye soracak olursanız dostlarım, kendisinin bedenindeki adamantium zehirli değil ve bedenindeki adamantium diğer adamantiumlara göre çok daha hafif, çok daha iyi ve en önemlisi dostlarım, karakter Wolverine'in prime döneminde, yani otuzlarında yer alıyor. Hem çok güçlü hem çok dayanıklı ve özellikle hiç kimsenin başa çıkamayacağı türden bir öfkesi yer alıyor. Hatta bu karakter Hulk'la bile kapışmış, ardından Hulk'ı yenmiş ve ardından kendisi diğer Wolverine'lerden ne kadar güçlü ve ne kadar da üstün olduğunu bir kez daha göstermiştir. Evet dostlarım ve canlarım, videomuz bu kadardı. Umarım sevmiş ve beğenmişsinizdir. Daha fazla bu görmek istediğiniz Wolverine varyantları varsa aşağıya yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.